Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size WhatsApp'ın yeni güncellemesinden bahsedeceğim. WhatsApp yine iki bin yirmi üç yılında güncellemelerine devam ediyor. Bu özelliğiyle WhatsApp sohbette artık görüntülü mesaj gönderebileceksiniz. Açıkçası, e, faydası tartışılır ama ben yine de size anlatacağım. E, ona göre de uygulamak isteyen uygulayabilir. WhatsApp'ta bir kişiye video nasıl gönderiyoruz? Bir, yani videolu mesaj göndermek istiyorsak videoyu daha önce kaydedip gönderebiliriz veya ekle butonuna basıp burada kamera seçeneğine gelip kamera seçeneğinden ise işte fotoğraf ve video haline getirebiliriz. Butona bastığımızda kayıt yapar ve gönderebiliriz. İşte WhatsApp bunu bu şekilde yapmamış da, burada ekle butonunda yapmamış da hemen sağ alt köşede bakın. Normalde bizim işte burada mikrofon simgesi olan sesli mesaj gönderdiğimiz kısma dokunduğumuzda bir kamera işareti oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. İşte bu kamera işaretine geldiğimizde basılı tuttuğumuzda ve yukarı doğru aktardığımızda artık bizi WhatsApp görüntülü olarak kaydediyor. Burada ön kamera ve arka kamera olarak kayıt açabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi kayıt açabilirsiniz. Şimdi, e, ben bu süreyi tamamladım. Normalde bu daireyi tamamladığında otomatikman bir dakika yapıyor. bir dakikalık kayıt açıyor ve size gönderi sağlıyor. Burada çekim esnasında dondurabiliyorsunuz. Ses kaydını alıyor. Bakın şu an dondurdu ve ben bunu izleyebiliyorum.
Artık bizi WhatsApp görüntülü olarak kaydediyor. Burada ön kamera ve
Gördüğünüz gibi burada kayıt yap- yapıyor. Benim gördüğüm eksiklik şu. Burada ben geriye alamıyorum. Mesela hani bu konuşmamı daha geriye alamıyorum.
arka kamera olarak kayıt açabilirsiniz.
Sadece durdur ve devam et butonu var.
Bu şekilde.
Ve daha sonra da gönder butonuna bastığımızda karşı tarafa bu şekilde görüntülü mesaj göndermiş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, benim fark edemediğim bu özellikle sizin fark ettiğiniz herhangi bir şey var ise yorumlar kısmında bahsedebilirsiniz. Kanalımızı desteklemek için de videolarımızı beğenerek ve diğer videolarımızı izleyerek de destek verebilirsiniz. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilere buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.